Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz bahçeme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle Latin çiçekleriyle başlamak istiyorum videoma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah hepiniz de iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz, idare ediyoruz. Kurs maratonumuz çoktan başladı. Oğlumun bu sene inşallah Allah nasip ederse LGS'ye girecek. O yüzden dershanemiz biraz erken başladı. Onu getirip götürüyorum. Ev işleri derken bahçe, çiçekler, vaktin nasıl geçtiğini inanın ben de anlamıyorum. Bugün hem şöyle bir bahçe gezisi yapalım hem de sizlere daha önceki videolarımda da bahsetmiştim, söylemiştim. Bu sene olan çiçek tohumlarımdan inşallah takipçilerime hediye edeceğim arkadaşlar. Sare ablacığım gibi kargo ücreti karşılığında isteyen arkadaşlara çok fazla tohum isteyen var. Haseki küpelerinden, Hüsnü Yusuflardan, Latin çiçeklerinden artık bahçemde olan çiçek tohumlarından böyle azar azar ne kadar olursa Instagram'dan yazan arkadaşlara inşallah göndermeyi düşünüyorum. Çok fazla yazan, çok fazla isteyen arkadaşlar var. Bunların içinden en çok yorum ve beğeni yapan takipçilerime inşallah dediğim gibi kargo bedeli karşılığında göndereceğim, hediye edeceğim inşallah. Benimle Instagram adresimden iletişime geçebilirsiniz. Instagram adresimi yorumların başına sabitleyeceğim arkadaşlar. Ama yine de buradan da söyleyeyim. Fatma alt tire Akan alt tire 14 arkadaşlar. Buradan benimle tohum isteyen arkadaşlar iletişime geçebilirler. Şimdi şöyle gezimize devam edelim. Yedi veren kokulu gülüm arkadaşlar. Devamlı açıyor. Suladıkça böyle uçlarından kuruyan gül dallarını kırdıkça altlarından tekrar tekrar güller veriyor. Çiçek açıyor tekrar. Mis gibi de kokuyor. Yaprakları bayağı bozuldu ama yine de çiçek açmaya devam ediyor maşallah. Çok fazla güller bu yıl basra oldu ve yapraklarında da hastalık oldu. İlaçlıyorum ama yine de oluyor tabii ki. Şöyle alisyumlarım baya baya coştu arkadaşlar. Pıtır pıtır bakar mısınız, kar tanesi gibi. Çok güzeller. Yanında balon çiçeğim. Tohumdan ekmiştim. Bu balon çiçeklerini sadece mavi olanı, mor olanı açtı. Beyaz olanı açmadı. Bilmiyorum artık diğer açacakların arasında var mı? Burada da mor bir tane alisyum var. Bodrum papatyalarım da artık dinlenmeye geçtiler. Bunu ben yaklaşık 1-1,5 ay kadar önce dipten budama yapmıştım. Çok yaşlanmıştı dalları. Ama çok güzel filizlendi. Fidensim var burada da.
O da yanında papatya var. O papatyadan çok fazla gelişemedi. Ama papatya maşallah aldı başını gitti. Çeşme papatyası arkadaşlar. Geçen sene bir sürü vardı ama renk renk bordo vardı, pembe vardı. Maalesef onları da dondan kaybettim. Kına çiçeklerim açmaya devam ediyor. Altlarından bir sürü tohum kapsülü yaptılar. Bu beyaz mine çiçekleri çok dayanıklı arkadaşlar. Benim kırmızı, böyle pembeli beyazlı, bir tane de mor olan minem vardı bu beyazdan hariç. Onlar da gitti donda ama bu beyaz maşallah baya baya dayanıklıymış. Soğuklara, dona. Tabii koruma altına alıyorum kışın ama ona rağmen diğerleri gitti. Bu beyazdan çoğalttım, böyle iki saksı oldu. Şunları da bu yıl almıştım. Kırmızılı ve morlu olanı. Kırmızılı dinlenmeye çekildi ama morlu hala açıyor. Burada cam güzelim var bir tane. Uçlarından kırıp tazeledim, diktim, onu eve koydum. Bu kökünden o budadığım kökünü de buraya koydum. O da sonradan filizlendi, büyüdü. Çiçek açmaya başladı bile ama yaprakları biraz böyle güneşten yanmış. Bu da tohumdan çıkan ipek çiçeğim. Küçük minik bodur gülüm. Yapraklarını hep böcekler yedi ama külleri duruyor. Minyatür gül gibi çok tatlı. Aşkın gözyaşları. Şöyle ve şurada kocaman bir kaktüsüm. Her yıl kışın üstleri gidiyor. Altı kalıyor. Bir lastiğin içinde saman çiçeklerim rengarenk. Onlar da çok güzeller maşallah. Bayağı uzun da çiçekli kalıyor arkadaşlar bu saman çiçekleri, kağıt çiçekleri. İçinde bir tane de pamuk çiçeği çıkmış. O da artık tohuma durmuş. Ama maşallah her renkten var. Burada da böyle kadife çiçeği yatağım var arkadaşlar. Sonradan çıktı bu kadife tohumları, ekmedim. Dökülen kadifelerden. Ama full burası, bu çiçekliğim full kadife.
Arasında böyle bir iki tane de aslan ağzı çıkmış. Renkler muhteşem. Bodur kadife, klasik kadife karışık arkadaşlar. Bahçenizde bakması en kolay çiçeklerden. Çok fazla aşırı su da istemiyor. Sadece güneş görmesi yeterli. Burada bayağı bir aslan ağzı çiçeği vardı ama onlar da kurudu nedense açmadan çoğu. Şöyle iki renkli bir gülüm var burada da. İki renkli mi desem, üç renkli mi desem. İlk açarken böyle sarı oluyor. Daha sonrasında beyaz, sonrasında böyle pudra pembesi bir renk alıyor maşallah. Ön bahçedeki, ön taraftaki pamuk çiçeklerim. Bunlar da sonradan çıkanlar arkadaşlar. Sonradan ektiklerim yani. Pembiş pembiş. Maalesef Bolu'da çok fazla rüzgar olduğu için birbirine vurdukça çiçekleri zedelenmiş gördüğünüz gibi. Ama buradan da bir sürü tohum çıkacak inşallah. Şöyle aynı safalar. Bakın burada da tohumdan çıkan bir latin çiçeği. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Hemen yanında böyle bir açık tonu da çıkmış. Aslan ağzı çiçekleri yine böyle tek tük çiçekte kozmozlar artık atağa geçti şu sıralar. Kozmozlar da çok bakımı kolay arkadaşlar. Bir defa bahçenize ekmeniz yeterli. Daha sonrasında tohumları döküldükçe çıkıyor. Katlı hatmi gülüm arkadaşlar bu da. Maalesef hatmi güller bu yıl çok hastalandı yaprakları. Yine bir başka latin çiçeğim burada, yanında kendiliğinden çıkan bir horozibi, civan perçemim. Çiçeklerinin bazıları geçmiş ama tekrar alttan yeni tomurcuklar da veriyor, vermeye devam ediyor.
Civan perçemin çiçeklerini çok seviyorum arkadaşlar. Böyle mini mini çok tatlı, çok şirin çiçekleri var. Rengi de çok hoş. Burada bembeyaz, kar beyazı bir aslan ağzı. Sadece bir tane çıktı bu yıl. Beyaz aslan ağzı için bir tane de sarı çıktı. Onların tohumlarını alıp tekrar ekmem lazım. Ve boylu poslu bir paşayı attan indiren sapsarı çiçekleriyle 2 metreden fazla arkadaşlar boyu maşallah. Daha da tam açmadı çoğu çiçeğini. Soğuğa dona dayanıklı inanılmaz güzel çiçeklerden bir tanesi bu çiçeğimizde. Ve yaz boyu tekrar tekrar çiçeklenen hanım eli çiçeğim bu yol kenarından çekiyorum arkadaşlar. Demirlerin üzerine atmıştım bu hanımeliyi. Bu mis kokulu güzelliğimle videomu sonlandırmak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bolu'dan sevgiler, selamlar hepinize.